Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte PUBG Mobile oynayacağız. Hemen şuradan bir ilk başta sıkılmayın diye ilk başını çekmedim. İyi bir not yaptım. Hemen şöyle bir gene içecek basacağım. Soda. Al abi sodanı. SLR'ım var. M762'm var. Bence şu an yeterli birinci olmak için. Adam var. Nerede o adam? Ayak sesi duymuyorum ama silah sesi duyuyorum. Alanı da şaltere verdi. Şalter diyorum ben ona. Ama ne bileyim ya. Az önce adam vardı ama göremedim. Şöyle SLR'la bakalım. Abi SLR'ı duydun. Artık çıkman lazım. Bana ne abi, ben alana gidiyorum. Birisi bana sıkıyor. Neyse. Bence şu an lootumuz çok iyi. Zaten çantamızda yer kalmadı. Şimdi bir tane araba alıp direkt drop'a gitmek işimiz. Kalan 25. 6 leş aldım. Keşke gösterseydim size. O aga beni buradan alabilir mi sizce? Neyse, benim arabam varmış, gidelim.
माँ कसम। एक।
Ne diyorsun lan?
और suppressor. दो।
Oh be. Şunu da al. Şu an var ya. Direkt birinciyiz.
लिए।
Şunu da. Neredesin lan? Arkalayacak mı lan bu beni? Şimdi orada cam basıyor. Bir tane pushluyorum. Şunu da çıkardım. Oo, Kar 98. Güzel. Of. Tamam, karı kullanırım. Karı çok severim. Yani bayağı severim. Şimdi şu alanı bir işaretleyelim. Şu arabamızı alıp gidelim. Bir de şarjörünü değiştir giderken adam gelir falan. Şu an telefonu değiştirdim. Orada araba, yarış arabası varmış. Onu alacağım. Bununla daha güzel. Şu. Aha, drop'a gideceğim. Drop geliyor. Geliyorum. Drop'u ya yalnız bizi sorun çekeceğim. Oraya gitmem imkansız. Yani kaskıyla falan kıyaslayalım. Çanta falan. Şöyle bir havalı. Bu şekilde gittik. Geldim. Nerede? Ya niye yürümüyor? Hayır niye? Niye yürümüyor?
Ya kardeşim drop istiyorum ya. Drop drop. Drop drop ya. MK yürü git. Şimdi bu drop'tan sadece MK mı çıkacak? Aa, bir önceki oyunda 3 tane drop'a gittim. Ama üçünden de bakın üçünden de MK çıktı ya. Delireceğim. Alanı nereye vermişti? Of, çok çok havalı hareket. Acayip havalı hareket bence. Ha, ben iniyorum. Yayan gidiyorum. Güzel bir konumum olursa Kar 98 ile. Bak şuraya yatıp yat. Yat lan. Lan yatsana. Lan yat şeref. Aha. Orada bir araba var. Gördünüz mü? Tamam. Arabasını pert. Neredesin lan? Geliyorum. Nereye saklandın? Seni hamster. Arabayla gitmeyeceğim. Yayan gidip. Aslında oradaki konumu bozmak istemiyordum ama ben sonunda bir adam. Aman abi. Tamam burada da. Abi M762 ile tek atıyorsun. Yıkıcı silah yani. Sen de abi sen de daha PUBG oynamıyorum ya. Şunu bak. Maç başından beri pompalı mı geliyorsun?
Shelter'e doğru gidiyoruz. Yaşasın. Oh. Alan inşallah. İki kişiyi oradan göster. İki kişi biz varız. Üç kişi. Aha. Burası. Susturucum var oğlum. Aa. Lan. Keşke elimde. Abi ya. Keşke elimden olsaydı. Tabii ki. Molotof yapacağım. Alacağım ben lan onu. Kaçırdım. Sen orada inşallah alan yersin. Ama saate bakmam gerekiyor. Aa, tamam. Daha KDS'me çok var. Bu arada arkadaşlar daha sınavı bitirdim yeni. Yorgunum yani. Arada bir PUBG gireyim dedim. O drop severim. Gitsem mi? Yok ya, değmez. Değmez. Bence yani. İki kişi kaldı zaten. Ya nerede bunlar ya? Bir de şu evin içinde çıkıyormuş. Olamaz mı?
Hayaletli ev çık. Tamam. Özür dilerim. Evet, son bir kişi. Neredesiniz lan? Çıkın. Çıkın lan dışarı. Hepinizin kellesini alacağım. Daha bir kişi kaldı zaten. Yes be! İşte bu! Evet arkadaşlar, PUBG Mobile'ı size ilk kez çekiyorum ve 9 leşle oyunu bitiriyorum arkadaşlar. Başarılar bize. Evet arkadaşlar, kanalıma abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok çok seviyorum. Görüşürüz. Bay bay.